Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Altus T V'de Netflix yükleme işleminin nasıl yapılacağını, yani Netflix'in nasıl yükleneceğini bu videomuzda sizlere aktaracağız. Netflix uygulamasını Altus televizyona yüklemek istiyorsanız e, televizyonunuzda uygulama mağazasını açmanız gerekiyor. Uygulama mağazası, yani uygulama marketini açtıktan sonra burada Netflix şeklinde aratabilirsiniz. Ya da e, Google Play Store varsa Altus T V'de Google Play Store açın, Netflix şeklinde arama yapabilirsiniz. Eğer uygulama mağazası Smart T V ise ve Netflix bulunmuyorsa ne yazık ki Netflix uygulamasını indiremezsiniz. Sadece tarayıcıdan netflix nokta com'a giriş yapabilirsiniz. Unutmayın ki mutlaka indirme yapacaksanız internet bağlantınızın olması gerekiyor. Kablo ya da kablosuz fark etmez. Altus T V destekliyorsa Netflix'i yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.